İlimizin çok kıymetli yöneticileri, değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli konuklar, basınımızın güzide mensupları, ben de coğrafi işaret tanıtım programınıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Medeniyetler şehrimizdeki bu tarihsel yapı, bu geniş kültür bize aslında çok şey sunuyor. altı Şubat itibariyle şehrimizde yirmi beş coğrafi işaretimiz var. Bu coğrafi işaret nedir biliyor musunuz? Bu coğrafi işaret aslında bir ürünün menşeini, mahrecini, yerini, yurdunu, kimliğini belirleyen bir şeydir. Bu bakımdan çalışmalarımızı sürdürdük. Çok şükür bugün elli yedi rakamına ulaştık. Yani yirmi beş coğrafi işaretimizden başladık ve elli yedinci coğrafi işaretimizi de almış olduk. Ben, e, bütün bu çalışmalarda tabii ki şehrimizin baştan yeniden yapılmasında, inşasında, imarında, ihyasında bize liderlik eden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlarımıza, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, milletvekillerimize, hasreten göreve geldiği günden beri desteklerini her zaman hissettiğimiz Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye yetkililerimize, yerel yöneticilerimize cefakar, vefakar bir şekilde ilk günden beri çalışan çalışma arkadaşlarıma hasreten teşekkür ediyorum. Bu yedi coğrafi işaretin başta Hatay'ımız olmak üzere ülkemize ve onun da ötesinde tüm dünyaya hayırlı olması temennisinde bulunuyorum.
Siyasi partilerimizin çok değerli başkanları, kıymetli hemşerilerim, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hatay kadim bir şehir. Çok önemli tatları var, lezzetleri var, kültürü var. Bu kadar işin içerisinde bunları düşünmek, bunları da tescillerini almak hakikaten bu şehrin geleceği için çok önemliydi. Ben bu işlemeyi geçen başta valimize ve kıymetli bürokratlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bunlar bizim ayakta tutunmamızın bir göstergesiydi. İnşallah biz de konutlarımızla, altyapımızla, üst yapımızla beraber Şu an Turizm Master Planımızı bitirdik. Kültür Turizm Bakanlığımızla beraber. Önümüzdeki süreçte hem tarih anlamında olsun, hem gastronomi, hem turizm anlamında olsun çok güzel bir Hatay ortaya çıkacak. İşte bunlar çıktığı zaman bu tescilli ürünlerimizi tatmaya buraya dünyanın her yerinden insanlar gelecek. Bu çok önemliydi. Komplike bir şekilde bir şehri yeniden ayağa kaldırmak çok önemliydi. Ben onun için emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.